Gel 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 bak böyle. Hadi gel sen de yap. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi Defne ile oyun oynayacağız. Getirir misin tekerleği? Evet. Diğerlerini de getirelim. Burada kalsın. Gel. Gel gel başka getireceğiz. Al yakala. Evet. Oo, bunu götürsen ben başka getiriyorum. Götür bunu. Evet. Aferin. Al onu oradan. Alır mısın orada? Hadi. <laughs> Tamam ben alırım. Evet. Aa, yeter bu kadar bence. Kaç tane tekerleğimiz oldu sayalım mı? Evet. 1, 2, 3, 4. 4 tane tekerleğimiz var. Evet. İçine girmek ister misin? Gir içine. Gir. Aferin sana. Şimdi maviye. Şimdi maviye gir. Evet, yavaş. Aferin sana. Evet, şimdi kırmızıya. Şimdi kırmızıya. Hop. Aferin. Aferin. Yürü, yürü, yürü. Aa, bravo. Hadi sarıya şimdi. Oo, yavaş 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 yavaş. Hoppa. Aferin sana. <laughs> Defne, bunların içini topla dolduralım mı? Bu tekerleklerin içine top dolduralım. Ben hemen top getiriyorum. Sen beni burada bekle, tamam mı? Geliyorum hemen. Bekle. Orada bekle. <laughs>
Vaf! Defne! Defne! <laughs>
Defne! Defne!
Vaf vaf!
<laughs> Merhaba Defne. Ha. <laughs> Ay. İşte topları getirdim. Ne? Aa, Benekli de gelmiş. Merhaba Benekli, hoş geldin.
Vaf vaf! Hoş bulduk Ayşe. Ben Defne'yi gördüm, yanına oynamaya geldim. Vaf!
Çok iyi etmişsin Benekli. Hadi öyleyse bu topları bu tekerleklerin içine dolduralım. Hadi Defne bak böyle. Karışık dolduralım bence. Hop. Hadi sen de. Aferin. Buradan al, buraya koy. Benekli de yapsın. Hadi Benekli sıra sende.
Vaf vaf! Tabii ki. Vaf vaf! <laughs> Al bakalım Defne. Senin olduğun sarı tekerleğin içine atacağım topları. Vaf! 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 <laughs>
Aferin sana. Hadi şimdi top al. Top al, içini toplarla doldur. Pekala. Hadi böyle böyle. Hop. <laughs> Buraya gelir misin? Yanıma gelir misin? Yanımdan yap. Yanımdan yapar mısın? Gel yanıma. Gel bakalım. Aferin sana. Buraya gel. Hop, dur bakalım. Hadi buradan yap. Buradan daha rahat yaparsın çünkü. Hop, Benekli sen de burada dur bakalım. Hop. Hop, hop. Mavi tekerlek boş kaldı. Onun içine de top koyalım. Hadi koyarken topların renklerini söyleyelim mi? Hadi bak. Bu mor. Kırmızı ve yeşil attın. Şimdi sarı. Mavi tekerleğin içine. Hop, başka vereyim. Tut.
Vaf vaf Ayşe, benim bir fikrim var. Hadi bu tekerleklerden bir kule yapalım ve içine girelim. Vaf vaf.
Neden olmasın? Deneyelim Benekli. Duydun mu Defne? Hadi bir kule yapacağız. Hadi bakalım. Hop. Hadi içine. Hadi içine. Hop. Oho, zaten bir tane daha koydum mu? <laughs> Defne içinde kaybolacak. Otur bakalım. Bak ne yapıyorum. Bak ne yapıyorum. Ayağa kalk. Ayağa kalk. <gasps>
Merhaba de. Merhaba.